Senin bu kızla aranda bir şey mi var?
Yok yok bir şeyim yok. Gidelim mi?
Nereye?
E dedin ya işte böyle kutlayalım, içelim edelim falan. Gel hadi yapalım, çıkalım.
Tamam ama üzerimizi değiştirelim.
Değiştiririz hadi gel.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy bardağına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler, gece küskünler. Kalem kağıda almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy bardağına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan.
Ah, hoş geldiniz.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz
Çorba getirdim. Paça.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Merhaba. Geçmiş olsun Fikri Bey. Ben size paça çorbası yaptım. Şifadır.
Ay Şeyma Hanımcığım, vallahi sizden başka düşünen yok beni ha. Sarımsaklı mı bari?
Aa, sarımsaksız paça çorbası mı olur canım? Bir de şey varmış, bacakları kırık bir kadın varmış. Ona da iyi gelir, kemiklerini hemen kaynatır.
Ay hiç zahmet etmeseydiniz, onun tedavisini başka türlü üstlendiler zaten.
Hı?
Ya Tülay tamam yeter, bu kadar da eziyet etme yeter.
Eziyet.
Şeyma Hanımcığım gel kalk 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 git. Gel canım gel. Ay.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Ya maşallah Fikri Beyciğim, yani bir sürü şey atlattınız. Böyle dimdik ayaktasınız yani.
Dimdik.
Ya televizyonlara bile çıktı.
Nasıl?
Sen dur o paçadan iki tane içeyim, ondan sonra ben daha nerelere çıkacağım. <laughs>
İki tabak değil ha, bir tabak yiyeceksin. Pişman etme beni. Getireceğim şimdi, dur.
Şeyma teyze, Yeliz geldi mi?
Ha yok, ses seda yok. Gelmedi.
Aramadı da değil mi?
Ben diyorum kaçtı gitti diye ama annem konduramıyor işte.
Ay vallahi kaçıp gitmiş olabilir yani. Kaşı gözü oynuyordu kızın.
Yeliz kim?
Ya kızım var ya işte ya. Gittin aldın getirdin hani ciğerci.
Ay tamam o gitmiştir ya, gitmiştir ama gelir, merak etmeyin. Sizin kalabalığınıza dayanamamıştır.
Ya Cemile bir haber mi versek, bir şey gelmesin kızın başına?
Ay her şeyi de bilir.